Evet arkadaşlar, şimdi kendime kupa kastım, görevlerimi tamamladım.
Arkadaşlar.
Burada 12 tane kutu şeyi yapacağım. Kutu açılımı yapacağım. Şimdi hepsini teker teker açalım. İlk önce altından başlayalım. İlk önce şunları bir yapalım. Elması da alayım. Sonra güçsüzden güçlüye doğru gideceğiz. Hadi inşallah karakter çıkar.
İnşallah.
Bir aylık. Bir ayda kabul ediyor.
Siz de diyorsunuz değil mi karakter çıkar diye.
Yani yolluyorsun ya, bir ayda basıyor. Eğer öyle olursa
Karakter çıkmazsa çok kötü olur.
Mega kutuyu en son aç.
Evet, en son açacağım.
En güçlü. Mega amca.
Aha. El Primo. El Primo geldi.
Büyük kutudan 5 mi yazdı?
Yok, 3 yazdı.
Ha. Ben de 5 sandım.
Açtık mı? Ha, bir de bu kalmış.
Başka var.
3 yazdı. Evet biliyorum. Son bir tane de şurada. Oho, burada varmış.
Çıkmadı.
Hadi inşallah karakter çıkar.
İnşallah.
2 yazdı la. Şimdi 3 yazdı, karakter çıkmadı. Evet, gel gelelim mega kutuya.
İnşallah karakter çıkar.
İnşallah. 6 yazdı. Penny geldi.
Penny!
Çok istediğim karakter geldi. Ve buradan da 2 tane karakter çıkartmış oldum arkadaşlar. Bakın, bir El Primo çıkarttım. Bir de Penny çıkarttım. En istediğim karakter Penny ya. Çok istedim.
Şimdi videomuz kapanıyor.
Evet ama arkadaşlar sonra tekrardan kendime kupa kasıp görevlerimi tamamlayacağım. En sonunda da size tekrardan kutu açılımı yapacağım. Bakalım ne kadar.